Sen benim aldığım nefes.
Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Yanıyorsun sen.
Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde neler olacak? Halil geçmişin peşine düşecek mi? Gerçekleri Zeynep'e ne zaman söyleyecek? Zeynep her şeyi öğrendiği zaman Halil'i affedebilecek mi? Alper amacına ulaşacak mı? Tüm soruların cevabı analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde evet Halil geçmişin peşine düşecek, bu sezon sonunda ipin ucu Songül'e gelecek, Songül'ün foyası yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak, Halil Zeynep'e gerçekleri söylemek istese de, onun son geçirdiği rahatsızlıktan dolayı bir süre bunu söyleyemeyecek, ama söylediği zaman Zeynep kolay kolay Halil'i affetmeyecek, Halil kendini affettirebilmek için tüm yolları tüm çabaları sarf etse de, bu kolay olmayacak, Alper ise amacına ulaşamayacak, ama gereğinden fazla zarar Halil'e vermiş olacak, Halil ve Zeynep'i oldukça zorlu günler bekliyor olacak. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.